Herkese merhabalar, ben Nursel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün cendere keteni ya da cendere buldan bezi olarak geçen bu güzel kumaşla bir yer minderi ve sırt minderi yapacağız. Peki ne kadar ne gerekli? Bu cendere ketenini ben internet üzerinden satın aldım. 1 metresi ve eni 220 santimetre, 1 metresi yaklaşık 30 TL civarındaydı. 1 metre almanız yeterli olur ama başka işlerde kullanmak isterseniz fazlasıyla almanızı tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Koltuk şalı olarak da güzel oluyor. Peki ip olarak neler gerekti? Makrome ipi kullandım ben. Benim kullandığım ilk aldığımda spagetti yarnın pamuk makrome ipini kullanmıştım ama bu tarama, yani böyle tarakla püskül yapmak için uygun değil. Sadece nakış kısmında bunu kullandım. Ama isterseniz siz normal tarama makrome ipi alıp hem püskül için hem nakış için de kullanabilirsiniz. Ölçülerini şöyle yaptım. Yer minderi 95 santim uzunluğunda, 65 santim eninde ve 10 santim yüksekliğinde olmuş oldu. Yastığı ise 65'e 45 santimetre uzunluğunda olmuş oldu. Yatak örtüsü yapmıştık yine bu cendere keteninden. Onu görmek isterseniz sağ yukarıdan da bunu izleyebilirsiniz. Yer minderinin nakışını, desenini oluşturmak için 7 santim aralıklarla 2 tane ip çekiyoruz. Böylelikle hem iğnemiz, ipliğimiz oradan daha rahat geçmiş oluyor. Hem de ilerleyeceğimiz yerin düz bir şekilde yolunu belli etmiş oluyor. Peki bu desenlerin boyutları ne oldu? 20 santimle başladım. Sırasıyla şöyle yaptım. 20, 35, 42, sonra tekrar geriye dönüş 35, 20, 35, 42 şeklinde 8 tane çubuk deseni ayarlamış oldum. Bunların her birinin aralığı 7 santim şeklinde olmuş oldu. Eğer siz daha geniş yaparsanız yine bu düzende ilerleyebilirsiniz. Küçük minderin boyutları ise 4 santim aralıklarla 22, 27, 23, 19, 17 şeklinde 9 tane de orada yaptım. Ve bunların karşılıklı şekilde yapmış oldum. Yani bir sağ taraftan bir de sol taraftan içeriye doğru gelecek şekilde yapmış oldum.
Ben burada iğne olarak büyük bir çuvaldız kullandım. Daha rahat iş yapabilmek için. Makrome ipimden kestim ve uç kısmına düğüm atıyorum ve aralıkları çok küçük olacak şekilde ölçmedim. Böyle hani göz kararı, böyle birer santim olmayacak şekilde böyle yarım santimer aralıklarla batıp çıka batıp çıka ilerliyorum.
Her kumaşta olduğu gibi mutlaka dikmeden önce yıkamak gerekmekte. Keten kumaş da aynı şekilde. Dikim işlemi yapmadan önce yıkamakta fayda var.
Ölçünün sonuna geldiğimizde orada da bir düğüm yapıyorum son sırada. Düğümü yapıp düğümün dışarıda kalmasını ben tercih ettim. Daha böyle otantik bir görüntü sağlamış oldu. Orada düğümü yapıp kesiyorum. Bu kadar.
Az önce yıkamakta fayda var demiştim. Ben normalde deseni yaptıktan sonra yıkadım. Ama tüm kumaşı önce yıkamak, sonra zaten keten olduğu için biraz kırışıyor, ütüleyip ondan sonra işlem yapmakta fayda var. Çünkü kesip yıkadıktan sonra böyle uçlarından çok fazla tarama olmuş oldu. Bu hususta ben önce yıkamanın, yani bütün işlemden önce yıkamanın ve ütülemenin daha iyi olacağını düşünüyorum.
Elyaf ya da pamuğu dolduracağımız iç minderi dikme vakti geldi. Benim eski kumaşım vardı, onu kullandım. Yine aynı ölçülerde kestim. Cendere ketenimin ölçülerini alaraktan yüksekliğini 10 santim yaptım demiştim. 10 santim boyunda yüksekliği gelecek şekilde bu şekilde kestim ve diktim.
Bu iç minder için eski bir nevresiminizi de kullanabilirsiniz. Yeni bir kumaş da alabilirsiniz tabii ki.
Peki yüksekliğini nasıl ayarladım? Dört bir tarafını geçtikten sonra 10 santim boyutunda şöyle dikişlerin olduğu yerden gelecek şekilde 10 santim olacak şekilde ayarladım. Ve köşeden böyle üçgen gelecek şekilde diklemesine dikişle geçtim. Böylelikle orası tıpkı o minderin o yükseklik kısmının olacağı yeri belli etmiş oldu. Köşe kısımları olmuş oldu. Dikiş yaparken toplu iğne ile işaretleme yapmak benim her zaman kolayıma geliyor. Nereden nasıl gidileceği belli olmuş oluyor.
Ben evdeki eski pamuk yastığı hiç kullanmıyorduk. Çok da yüksekti. Onu değerlendirmek istedim. İsterseniz siz elyaf da kullanabilirsiniz. Elyaf sipariş edebilirsiniz ya da pamuk kırpıkları da kullanabilirsiniz. Bunları bu şekilde içine doldurdum ve ön kısmı elimle dikiş yaptım. Makineyle dikiş yapmadım. Buraya fermuar da geçirilebilirdi. Açıkçası ben fermuarla uğraşmadım. Almamıştım daha doğrusu. Ben elimle geçirdim ve 3-4 farklı yerinden böyle içeriye doğru batırarak oranın böyle çok havalarda kalmamasını sağlamak adına oralardan iğneyle, iplikle pekiştirdim. Ve aynı ölçülerde yine ketenimi de bu şekilde diktim.
Ben az önce pamuk kırpığı demiştim ama sünger kırpığı diye <laughs> demek istemiştim aslında.
Keten kılıfımı da diktikten sonra yastığıma geçirdim ve yine küçük taraftan olan, eninden olan kısmı elimle dikiş yaptım. Ben buradan daha sonra yıkayacak zaman buradan sökme işlemi yapıyorum ve makinede yıkayıp tekrar aynı şekilde dikiyorum. Dediğim gibi fermuar da kullanılabilir. Ve yine sırt yastığımda aynı şekilde küçük bir alan bırakarak kılıfını geçirdim ve elimle diktim.
Kullandığım malzemeleri videonun açıklama bölümüne link olarak bırakacağım.
Sırt yastıklarının böyle küçük minderlerin uçlarında püskül olmasını istedim. Ve bir elimde olan bir kartondan yaklaşık böyle bir 15-20 santim olan, fark etmez, boyutu size kalmış. Kartondan böyle 20-25 tane makromeyi 20-25 kez doladım ve üst kısmından bağladım ve püskül oluşturdum. Bu dediğim gibi bu makrome tarama ipi, böyle yani ipi kestikten sonra tarak yardımıyla taradığınız vakit böyle şey yapıyor, püskülleniyor, daha da böyle puf puf olmuş oluyor. Ama az önce nakışta kullandığım başka bir markanın da bu şekilde olmadığı için bunu evdeki diğer makrome ile kullanmış oldum. Bu şekilde püskülümüzü yapabiliyoruz ve dört bir tarafına bunu diktim.
Minderlerimiz kullanmaya hazır. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.